Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta yeni bir e, video ile karşınızdayım ama bu sefer Koç burcunun bu hafta sadece aşk hayatına bakacağız. Genel yorumunu yapmıştım zaten bu haftanınkini. Sadece aşk hayatına bakacağız. Aşk hayatında neler olacak? Neler bitecek? Ayrılma, barışma, yasak aşk durumu, partnerimiz bizimle ilgili ne düşünüyor, neler olacak? Aklımızdaki tüm soruların cevaplarını bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Yeni biri girecek mi hayatımıza ya da ayrılık olacak mı? Hepsine bakmaya çalışacağız. dört kartta bakacağım sadece. Hemen dört kartımızı seçelim. Aşk hayatımıza bakalım Koç burcunun bu haftaki. Tabii bunu yeni yapıyorum. Ee, devamını gelir mi gelmez mi bu biraz size bağlı. İzler ve yorum yaparsanız evet gelsin ya da gelmesin, beğenmedik derseniz ona göre devamı gelir ya da gelmez. Biliyorsunuz sadece genel yorum yapıyorum ben haftalık. Sağ olun, siz de takip ediyorsunuz. altmış üç bin abonemiz oldu. Eğer isterseniz devamı da gelecektir arkadaşlar. Bunu tamamen sizlere bırakıyorum. Diğer burçtaki arkadaşlar da görür izlerse e, yazsınlar. En çok yorum gelen e, burca da onu da bir, bir sonraki videoyu da ona başlarız. İmparatoriçe kartımız, değnek kraliçesimiz, tılsım sekizlisi, e, değnek sekizimiz ve tılsım beşlimiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir arkadaşlar. İmparatoriçe kartımız bize bunu söylüyor. Bolluğun, bereketin olacağı bir e, aşk hayatımız olacak. Her günümüz bir öncekinden daha güzel olacak. Tüm sorunlarımızı çözeceğiz. Özellikle geçmişten bugüne kadar gelen tüm sorunlarımızı çözeceğiz arkadaşlar. Ama yapmamız gereken en önemli şey kendimizi biraz toparlamak. Çünkü manevi gücümüzü sağlayamıyoruz. Ee, ilişkimizde bize affedilen, söylenen hiçbir şeyi hazmedemiyoruz. Biraz kendimizi torpilememiz lazım. Yoksa alacağımız haberler maalesef bitişe kadar gidebilir. İlişkimize de, partnerimize de, kendimize de değer vermemiz gerektiğini söylüyor kartlarımız bize. Ve aklımızdaki kişiden haber gelecek. Bu haber olumlu mu, olumsuz mu bunu söylemiyor. Ama durum ne olursa olsun bunu olumlu karşılamamız gerektiğini söylüyor değnek sekizlisi bize. Aklımızdaki kişiden, partnerimizden bir e, jest, bir haber, bir e, sürprizle karşı karşıya kalabileceğimizi de söylüyor. Aynı zamanda maalesef e, bazı olumsuz olaylar ve kayıplar da yaşanacak. Tılsım beşlisi de bunun habercisidir ama e, beni üzen değnek sekizlisinin gösterdiği taraf değnek ve e, tılsım beşlisi olduğu için alacağımız haberler bizi biraz üzebilir aşk hayatımızda ya da beklediğimiz kişiden haber istediğimiz gel- gibi gelmeyebilir arkadaşlar. Bu yüzden üzülmeyelim, kendimize değer verelim. E, alacağımız haberler biraz bizi yıpratsa da gücümüzü tekrar kazanıp e, o kişinin ya da o olayların karşısına daha dik çıkmamız gerektiğini söyleyebilirim.
E, ilişkilerinizde biraz kaymalar olacak arkadaşlar. Olumsuz yöne doğru. Bunun en büyük nedenini kendi içimizde aramamız ve önümüzde düşmanlarımız var. E, çevremizdeki insanların ilişkimizi olumsuz etkilemesinden kaynaklanan olaylar var. İlişki, yani partnerimizden alacağımız haberleri başkalarının partnerimizi olumsuz etkilemesinden dolayı da alıyor olabiliriz. Bu yüzden partnerimize açık ve net olmalıyız. Partnerimizin de bize açık ve net olmasını sağlamalıyız. Bu yüzden enerjimizi çok iyi kullanmalıyız. İmparator kartı hani bolluk ve bereketin kartıdır. Evli çiftler için şunu söyleyebilirim. Her an bir bebek sahibi olabilirsiniz. E, maddi manevi yükseleceğiniz çok güçlü bir dönem olacak sizin için. Partnerinizle sorunlarınızı çözeceksiniz. Mücadelenizi, e, partnerinizle ilgili mücadelenizde verdiğiniz emeklerin karşılığını alacaksınız ama önünüzde engeller var. Bu engeller partnerinizin çevresindeki insanlar. Bu yüzden çevresinizdeki insanlar üzerinden değil de direkt partnerinizle bağlantıya geçmeniz sizin için en iyisi olacaktır. Sevindiren olay şu, partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir ama üzüntülü haber de şu, alacağınız haberler maalesef sizi biraz üzebilir ama şöyle söyleyeyim, tılsım beşlisi kendinizi nasıl görüyorsanız çevrenizdeki insanlar da sizi öyle görecektir. Partnerinizin sizi nasıl görmesini istiyorsanız sizin de öyle bir duruş sergilemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bu cümleyi sakın unutmayın. Bu çok önemli. Evli çiftler için şunu söyleyebilirim. Sorunlarınızı aşacaksınız ama yakın zamanda yine e, özellikle kendi iç dünyanızda bir şeyleri halledemediğiniz, çözemediğiniz için olaylar yaşay e, olayları ilişkinize yansıtabilirsiniz. Bu yüzden bunu kendinize yapmayın. E, lütfen ilişkinizde evinize, hanenize üçüncü şahısları sokmayın. Bu sizin için çok önemli. Çok güzel başlasa da maalesef böyle olumsuzluğa giden bir grafiğimiz var. Bunu söylüyor aşk hayatımızdaki e, çıkan kartlarımız. Buna çok dikkat edelim. Beni şu an üzmüyor. Bir ayrılık ya da bir şey, olumsuz bir durum yok. Sadece hani moralinizin biraz bozulacağını söylüyor. Bunu da e, çabuk atlatmak sizin elinizde arkadaşlar. Bir elimizde mücadelelerimiz, diğer elimizde ayçiçeğimiz. Emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız ve beklediğiniz haberler yolda karşınıza çıkacaktır. Bu haberler olumlu haberler ama aradaki kara kediler olumsuza çevirmeye çalışacaktır. Buna çok dikkat edin derim. Koç burcu arkadaşlarım, valla böyle çıktı falınız. Ee, evli çiftler için söyleyebileceğim mutlu haberler alacaksınız bebek gibi. Partneri olmayan insanlar için söyledim, arkadaşlar için söyledim. Yeni biri girecek hayatınıza. Ee, her gününüz daha iyi geçmesi dileğiyle diyorum. Gerçekten Koç burcu arkadaşlarım. Yorum kısmına beğendik, beğenmedik e, gibi düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Ben de bundan sonra böyle kısa videolar atıp hani aşk hayatınızda haftalık neler oluyor, neler bitiyor, ayrılık var mı yok mu, sizi seviyor mu, sevmiyor mu, düşünceleri nedir diye kartlarımızın bize söylediği doğrultuda ben de size yardımcı olmaya çalışacağım.
E, lütfen e, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. E, açıklama kısmında linkleri göreceksiniz zaten. Oradan bana ulaşabilirsiniz. E, diğer gördüğünüz linklere de abone olursanız çok mutlu olurum. Bana da destek olmuş olursunuz. Ex partner ve e, konusunda da özellikle yıldız falından çok talep var bu konuda. İşte ex partner geri dönecek mi? Ne zaman dönecek? Bu kişi doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Bunun gibi e, kafanızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.